Arden isminin temel anlamı, eski İngilizce'de orman ve bereketli vadi, Kelt dillerinde ise yüksek, soylu tepe kavramlarıyla birleşerek doğayla özdeş bir yükseliş metaforu sunar. Etimolojik olarak Arden sözcüğü, Keltçe ard, yüksek, kökünün den lokatif ekiyle birleşmesinden, ayrıca Latince ardere, yanmak, tutku, fiilinin günümüze yansıyan ses artığıyla çifte köklü bir izlek oluşturur. Tarihsel perspektifte bu isim, Britanya'daki Arden Ormanı'ndan Shakespeare'in As You Like It oyununa dek uzanan bir kültürel bellekte özgürlük, kaçış ve kendini bulma temalarını tetikler. Dini açıdan Arden ismi, pastoral cenneti çağrıştıran imgelemiyle semavi dinlerdeki huzurlu bahçe motifinin dünyevi izdüşümüne işaret eder. Tasavvuf yorumda Arden, yakıcı aşk ateşi, ardere ve yüksek manevi tepe, ard, dualitesini kalp mertebeleriyle örtüştürerek seyr-ü sülükün sırrı haritasını sembolize eder. Kur'an bağlamında bahçeler, vadiler ve yükseliş anlatıları, Arden adının Nur otuz beşin nur üstüne nur kavramıyla yankılanan çoğul katmanlı bir rehberlik arketipi olduğunu hissettirir. Fenomenolojik bakışta bu isim, taşıyana çevreyle derin empatik diyalog kurduran, duyusal verileri yüksek yoğunluklu deneyime tercüme eden bir bilinç filtresi gibi davranır. Kozmogonik anlatılarda Arden, ilkinin karanlık ormanını ve yaratılış kıvılcımını aynı anda temsil eden, kaostan kozmos doğurma arzusunu aktaran sembolik bir portal görevi üstlenir. Akrofonolojik çözümlemede A R D E N harfleri, A ilksel ateş, R dönüş, D kapı, E enerji, N sonsuzluk titreşimleriyle ardışık inisiyatik adımlar tasvir eder. Sosyolojik açıdan bu isim, taşıyan kişiye doğaya duyarlı entelektüel birey kabuğunu giydirerek, modern şehir yaşamında ekolojik savunuculuk rolünü telkin eder. Kültürel düzlemde Arden, Shakespeare'in romantik pastoral dünyasıyla güncel pop kültürde unisex kullanımın özgürleştirici etosunu bir potada eritir. Felsefi olarak ad, Herakleitos'un Panta Rhei akış ilkesini, ormandaki değişken ışık ve gölge oyunları metaforuyla günlük yaşam paradigmasına taşır. Ontolojik incelemede Arden, var olmak fiilini kök salmak, yükselmek şeklinde iki aşamalı bir varoluş diyalektiğiyle tanımlar. Şamanizmde orman ruhlarının koruyuculuğu ve ateşin arındırıcılığı, Arden isminin taşıyıcı frekansına şifa ve rehber totemler ekler. Animizm çerçevesinde bu ad, her ağaçta yaşayan bilince selam duran ve onları soyut müttefik olarak gören bir iç diyalogu aktive eder. Paganizmde Arden, yılda iki kez kutlanan ekinoks ateş ritüellerine eşlik ederek, mevsim döngülerini içsel ritme çeviren bir anahtar işlevi görür. Mitolojik paralelde Artemis'in ormanı, Odin'in bilgi ağacı ve Pan'ın flüt sesi, Arden isimli bireyin arketipsel hikayesinde birbirine eklemlenir. Totemlik boyutunda geyik, kartal ve meşe ağacı sembolleri, Arden'e güç, vizyon ve kalıcılık niteliklerini yükleyen psişik destekçiler olarak belirir. Antropolojik veri, orman vadide yaşayan toplumların Arden'i tabiatla uyumlu şefkatli liderlere verdiğini, ve bu geleneğin modern yansımalarının sürdüğünü gösterir. Atalar kültünde Arden ismi, aile hattındaki yaşam alanı koruyucusu rolünü devralarak evin huzur dengesini gözeten bir gölge atayı temsilen çağrılır. Ses biliminde Aden dizilimi, nazal sonor nev ile biten yumuşak kapanışı sayesinde dinleyende güven ve süreklilik hissi uyandıran melodik bir akış sergiler. Anagramsal olarak denar, nader, raden dizgeleri, para, nadirlik ve ışınlama temalarını ekleyerek isme çok katmanlı dilsel yankılar kazandırır. Harf kombinasyonları bakımından A N uç harflerinin alfa-omega simetrisi, başlangıç ve bitişin aynı anda mevcudiyetini hatırlatan döngüsel bir mesaj taşır. Psikolojik düzeyde Arden, içsel ve dışsal mekan algısını genişleten, doğaben sınırlarını esneten bir kişilik örgüsünü teşvik eder. Okült gelenekte bu ad, gizli orman tapınağı arketipiyle hermetik kapıları açan, sessiz bilgi taşıyıcısına yönelik bir paroladır. Ezoterik bakışta Arden'in beş harfi, beş element, ateş, hava, su, toprak, eter, uyumlanmasını gizemli bir baş harf mühürüyle mühürler. Hermetik yorumda ardere kökü, sol vet Kogula'nın sol aşamasındaki yakıcı arınma kuvvetini simgelerken ard yüksekliği Kogula'nın kristalize doruğudur. Gnostik literatürde Arden, dünya ormanında kaybolmuş Gnosis arayıcısının içindeki kıvılcımı, Sophia'nın çağrısıyla buluşturur. Kabalistik hesapta A bir R iki yüz D dört E beş N elli iki yüz altmış, iki altı sıfır sekiz olup Hod küresinin sebat ve entelektüel yapısını rezonansa sokar. Masonik sembolizmde orman, inisiyenin çıraklık labirentiyken tepe, ustalığa yükseliş platformudur. Arden adı, her iki fazı içeren simgesel bir parola gibi işlev görür. Bu analizin devamını okumak veya başka bir ismi analiz ettirmek için profilimdeki linki kullanarak hemen isim analizi siparişi oluşturabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.